Daha doğrusu kime koşuyor?
Yandı kül oldu. Olur olur bana gel yine. Sen kimseyi dinleme.
Onda on çift. Doh ya gel artık sen de ne nasıl yaptın?
Benim yıkılmamı...
Hmm.
Dert başa vurdu ve gülmedim halen daha. Dargının düşleri olmadı hiçbiri.
Bu kız gerçekten seviyor olması lazım. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Başka bir açıklaması olamaz. Bununla düet yaptığına göre,
Dert başa vurdu ve gülmedim halen daha. Dargının düşleri.
şuna katlandığına göre başka bir açıklaması olamaz bunun. Bak oğlum çok var ha. Bayağı. Aa son dur daha buralarda yokmuş. Yeni açılım olmuş.
Ben de bunu
Arkadaş.
Hiç dönmezsen.
Şurada ne yazıyor? <laughs> Doğu telefonuma böyle kaydedeceğim. Bir dakika. Rehber. Yok şöyle yapayım. Dur. Hemen. Doç. <laughs> Doç. Üzümlü kekim. Tamam. Bundan sonra üzümlü kekim. Bundan sonra üzümlü kekim.
Mesele sevmek değil. Herkes seviyor zaten. Sesini seversin, gülüşünü seversin, sohbetini seversin. Sevmek için illa yüzünü görmek şart değil. Yüreğinde duruşunu seversin.
Aga be!
Mesele sevmek değil. Herkes seviyor zaten.
Piu.
Yayılıp aleme feryadım harayım.
Senin neyin oluyor diyorlar. Uzaktan sevdiğim olur. Uuu.
Bir ümidim olsun her zaman.
Ben de buna tutuluyorum. Buyur.
Arkadaşlar merhaba.
Benim için bir tek sen varsın, bırak herkes seni kıskansın.
<laughs> Oğlum uçak. Bir dakika. Ne? Ha? Nasıl yani? Ben doğru mu görüyorum? Kalp? Kalp? İyi ki varsın. Kalp kalp. Ne?
Onunu avradını.
Yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim yine teninde kalır.
Benim için bir tek
Doh daha kısa olabilir, kız uzun gibi.
Sevseydin seve seve sevmez miydin?
Görseydim Doh, beklemek zor mu? Haga be.
Görseydin bile bile üzer miydin?
Kapatın şehrin ışıklarını düşümde.
Dert başa vurdu ve gülmedim halen daha. Dargınım düşleri olmadı.
Seni öldürmüş ama mezarına çiçek bıraksa. Neden sevmiyorsun beni Doh? Aga be. Herkes ya yargılayıp boş yapmasın, prim değil param fazlasıyla var. Doh şu yazıyı görürse aşık olabilir, bak söyleyeyim.
Amına kodumun hayatı.
<laughs> Kızım bir insanıymış.
Arkadaşlar buradaki S S'te görmüş olduğunuz gibi yayında yumurta atıyorum. Modlar sabahtan beri zaten benim üstüme oynayıp duruyorlar. Ee, çürük yumurtaya basma ihtiyacı duymadım vesaire. İşte konuşma şöyle böyle prim yapma şöyle böyle. Sevdiğim prim oldu. Sevmek bu yani. Ben prim için burada değilim. Arkadaşlar buradaki S S'te görmüş olduğunuz gibi yayında yumurta atıyorum. Modlar
Benim yıkılmamı bekleyen insanlar.
Doh kardeşim. Pardon, üzümlü kekim.
Efendim. İyiyim. Senden ne haber?
İyi, iyi ki varsın, kalp kalp.
İyi ki varım. Kalp kalp ne oydu?
Kalp.
Ne oydu?
Kalp kalp kalp.
Ne oydu? Ne oydu? Ne oydu?
Üzümlü kekim.
Ne oldu? Sen sen
Neden karşılık vermiyorsun bana?
sen, sen bir şey isteyeceksin.
Üzümlü kekim.
Sen bir şey isteyeceksin.
Yo, yayındayız da. <laughs>
Ha, yayında mısın? Ne oldu?
Bir şey yok üzümlü kekim.
Ne abi?
Bir şey yok. Üzümlü kekim benim.
Kesin bir şey var.
Ee, yok bir şey yok. Kalp kalp.
Ne oldu lan?
Sen bana bir şey soracağım. Sen bana hiç araba attın mı üzümlü kekim?
Araba at, at şey popülerlik olarak.
Ha. Yok, B M W'yi attın mı bana Oğuz?
Yok abi.
Hiç araba atmadın değil mi üzümlü kekim?
Yok, yapmadım abi.
Kim, birilerine atıyor musun üzümlü kekim?
Yok abi.
Ha. Hiç kimseye atmadım üzümlü kekim.
Yok, hayır. Uçak atmıştım.
Yalancıyı değil mi üzümlü kekim?
Yani attığımı düşünmüyorum araba. Daha araba şeylere atıyordum.
Allah Allah.
İşte kız trolü yapıp fake çıkmayanlara yapıyorduk.
Kimseye iyi ki varsın yazıp bir şey attın mı üzümlü kekim?
Hmm, hatırlamıyorum.
Seni şerefsiz, seni ahlaksız, seni...
Ne oldu?
Sen ne oldun sen? Playboy musun?
Ne oldu?
Sen ne oldun üzümlü kekim?
Ne oldu?
Kalp kalp.
Öyle kaydettiğinde söylesene.
Sen benim telefonumda şu anda üzümlü kekim diye kayıtlısın, biliyorsun değil mi?
Vallahi
Evet. Sen bilmiyor musun olayı gerçekten?
hatırlamıyorum o yüzden. Ne?
Sen olayı gerçekten bilmiyor musun?
Hayır. Ne oldu ki?
Ha, sana hiç üzümlü kekim bir şey soracağım. Sana hiç e, araba atıp iyi ki varsın kalp kalp yapan oldu mu?
Bilmiyorum ki abi, hatırlamıyorum. Popülerlik gönderenlere yapıyorum.
Hmm, anladım üzümlü kekim. Şimdi ben sana Instagram'dan, ay WhatsApp'tan bir şey atacağım üzümlü kekim.
Tamam.
Ona bak üzümlü kekim, tamam?
Tamam tamam.
Tamam üzümlü kekim, hadi bay bay. Kalp kalp.
Kalp kalp.
<laughs> Çok seviyorum Oğuz'u ya. <laughs> Üzümlü keklerim kalp kalp. <laughs>